Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam altıncı sınıf Türkçe Soru Bankası'nın Dil Bilgisi Ünitesi'nin edat bağlaç ünlem bölümü üzerinde duracağız. Edat nedir? Yalnız başlarına anlamları olmayan isim ve isim soylu kelime veya kelime gruplarından sonra gelerek anlam bakımından bunlarla sıkı sıkıya bağlı bulunan ve eklendikleri kelimeler ile cümlenin öteki kelimeleri arasında çeşitli anlam ilişkileri kuran görevli kelimelere edat denir. Edatlar eklendikleri isim, sıfat, zamir gibi isim soylu kelime veya kelime grupları ile bir edat grubu oluşturur. Çocuklar için kitaplar yazıyorum. Burada için edatı bir edat grubu oluşturmuştur. Bana göre bu tartışmalara gerek yok. Yine burada bir edat grubunu görüyoruz. Edatlar eklendikleri kelimeler ile cümle içindeki öteki sözler arasında kurdukları anlam ilişkilerinin niteliği ve gördükleri işlevleri bakımından sınıflandırılır. Aşağıda edatların kurduğu anlam ilgilerine çeşitli örnekler verilmiştir. Hayata dair konularda seninle uzun uzun konuşmak istiyorum. Hayatla ilgili konularda, dolayısıyla dair sözcüğü burada ilgili olma anlamı kazandırmıştır. Sanat üzerine, sanatla ilgili olarak şeklinde yine e, anlamlandırabiliriz. Aslan gibi güçlü bir gençti. Burada gibi edatı benzerlik anlamı kurmuştur. Benzerlik ilişkisi kurmuştur. Genç aslana benzetilmiştir güçlü olması bakımından. Eski bir araba ile gelmiş. Burada araç vasıta anlamı kazandırmıştır ile edatı. Edatlar çeşitli sözcüklerle birleşerek kelime grupları oluşturur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat bir zamirle birleşerek kelime grubu oluşturmuştur? Zamir neydi? İsmin yerini tutan sözcüklerdi. Mavi kapılı oda sizin için hazırlandı. Burada gördüğümüz üzere için edatı zamirle birleşerek kelime grubu oluşturmuştur. Akşama doğru gökyüzü kıpkırmızı oldu. E doğru edatı burada akşam sözcüğüyle birleşmiştir. Zamirle birleşmemiştir. Biz Ankara'ya on yıl kadar önce taşındık. Burada yine zamirle birleştiğini söyleyemiyoruz. Kübra ile ben bu konuşmayı bitirmiştik. İle burada bağlaç olarak kullanılmıştır. Cevabımız A'dır. beş kilo kadar elma aldım. Burada miktar anlamını kazandırmıştır. İşler kitabına göre yapıldı. Kitabına uygun olarak yapıldı. Uyanamadığı için gecikmiş. Burada için edatı sebep anlamı katmıştır. Gecikmesinin sebebi uyanamaması. Çalışmak için gurbete gitmiş. Burada amaç anlamı katmıştır. Gurbete, gurbete gitmesinin amacı çalışmaktır. Ders yapmak üzere eve gitti. Yine amaç anlamı kazandırmış. Eve gitmesinin amacı ders yapmaktır.
Yukarı doğru gidiyoruz, yön gösteriyor. Yolun sonuna kadar dikkatlice yürü, yine yön gösteriyor. Öğleden önce yola çıkalım, zaman anlamı kazandırmış. Dünden beri aramadı, yine zaman anlamı kazandırmış. Akşama kadar zaman anlamı kazandırmış. Erken çıkar ve saat dokuz gibi yanında olurum. Yine zaman anlamı kazandırmış. Sabaha doğru, e doğru da yine zaman anlamı katar. Zaman kavramlarıyla birlikte kullanılırsa, geçen yıla göre çalışma şartlarımız çok daha iyi. Göre edatı burada karşılaştırma anlamı kazandırmıştır. İçinde bulundukları dönem ile geçen yıl çalışma şartları bakımından karşılaştırılmıştır. Edatlar cümleye, cümlede yer alan sözcükler arasında farklı anlam ilgileri kurar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan edatın kurduğu anlam ilgisi yanlış verilmiştir? Küçük bir çocuk kadar hafifti. Burada kadar edatı miktar anlamı kazandırmıştır. Doğru. Yola çıkmak amacıyla hazırlıklarımıza başladık. Üzere edatı amaç anlamı kazandırmıştır. Dünden beri vaktimi sana laf anlatmaya harcıyorum. Den beri burada zaman anlamı kazandırmıştır. Ankara'ya gidecek trenin öğleye doğru gelmesi gerekiyordu. Burada e doğru edatı yön gösterme değil yine zaman anlamı kazandırmıştır. Dolayısıyla cevabımız C'dir. İle edatı sıklıkla eşleş, ekleşmiş olarak karşımıza çıkar. Eklendiği kelimenin ses yapısına uyar. Ak ile kara gibiyiz, akla kara gibiyiz. Belirli bir temel görevi bulunan edat zamanla başka anlam ilgileri de oluşturabilir. Tazı gibi koşuyordu, saat dokuz gibi geldi. Normalde gibi edatı eşitlik, aynılık, benzerlik anlamları katar. Örnek cümlelerin ikincisinde gibi edatı yaklaşıklık anlamı katmıştır. N N bağlacı cümlelere olumsuzluk anlamı katabilir. Ne çay ne kahve içti, yani çay da kahve de içmedi. Ünlemler cümleye burada verilenlerden başka çekinme, abartma, haykırma, övünme, şaşkınlık, pişmanlık, özür dileme, rica, yalvarma, rahatlama, sakinleştirme, karşı çıkma, tehdit, telaş, teşvik, üzüntü, pekiştirme, alay etme, sevgi, şefkat, ihtimal, tahmin, imrenme, merak, ısrar, itiraz gibi anlamlar da katabilir.
Bağlaç. Söz içinde birden çok kelimeyi, kelime grubunu veya cümleyi birbirine bağlayarak aralarında çeşitli yönlerden ilgiler kuran görevli kelimelerdir. Edatlar gibi bağlaçlar da tek başlarına bir anlam taşımazlar. Başlıcaları şunlardır. İle, ve, de, ama, fakat, lakin, ancak, yalnız, hem hem, ne ne, hatta, bile, üstelik, yani, demek ki, öyle ki, halbuki, oysa, çünkü, zira, eğer, yoksa gibi. Çok aradım ama telefonu açmadı. Burada ama bağlacı iki cümleyi bağlamıştır. Bağlaçlar cümlede anlatılan yargının devamı olan yargıları birbirine bağlayabilir ya da bir tür sıralama görevi üstlenebilir. Bugün çok çalışıyoruz ve işimiz bitiyor. Burada ve bağlacı cümleleri bağlamıştır. Bugün ve yarın kitap okumak istiyorum. Burada sözcükleri bağlamıştır. Bağlaçlar cümlede verilen düşüncenin yönünün değiştiğini gösterebilir. Ama, fakat, lakin, oysaki, ne var ki gibi bağlaçlar düşüncenin yönünü, anlatımın akışını değiştiren bağlaçlardır. Anlatılanlar çok önemli değil ama herkes bunları dikkatle dinliyor. Evet, olumsuz bir yargıdan sonra ama bağlacı ve sonrasında olumlu bir yargı gelmiş. Dolayısıyla ama bağlacı düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Bazı bağlaçlar birbirinin yerine kullanılabilir. Sana anlatayım ama kimseye söyleme. Sana anlatayım fakat kimseye söyleme. Gördüğümüz üzere birbirinin yerine kullanılabilmektedir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bağlaç görevinde kullanılmış sözcükler vardır? Gümüş yelkenlerini yüksekten savurarak bir gemi yelken açtı hayal iklimlerine. Burada bağlaç görevinde kullanılmış sözcükler yoktur. Rüzgar sürüklenirken derinlerden derine, hayal iklimlerine bir gemi yelken açtı. Burada yine yoktur. Toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın, hiçbir fırtınayı düşünmüyordu deniz. Açılan yolcuların hepsi hissetmişti ki bugün de erişilmez o diyara, yarın da. Gördüğümüz üzere bu dizelerde ki ve D bağlaçları vardır. Cevabımız D'dir. Ünlem. Konuşulan, konuşanın korku, sevinç, acıma, şaşkınlık gibi her türlü duygu ve heyecanını etkili ve kısa bir biçimde anlatmaya, seslenmeye, çağırmaya yarayan kelime ya da kelime gruplarına ünlem denir. Başlıcaları şunlardır. Ah, ay, ey, ya, hah, vah, hay hay, vay, of, uf, aman, haydi, bravo, hoppala, yuh, sakın gibi. Ah bin kulağım olsaydı da bin şaheserin lezzetini birden tatsaydım.
Ünlem olan ifade tek başına bir cümle gibi kullanılabilir ve sonuna ünlem işareti getirilir ya da cümle içinde kullanılır ve cümlenin sonuna ünlem işareti getirilir. İmdat, yardım edecek biri yok mu? Burada tek başına cümle gibi kullanılmış ve sonuna ünlem işareti getirilmiş. Aman dikkatli basınız. Burada ise cümle içerisinde kullanılmış ve cümlenin sonuna ünlem işareti getirilmiş. Ünlemlerin cümleye kattığı anlam ilgileri çok çeşitlidir ve pek çok duyguyu da içerir. Vah zavallı, çok da yorulmuş, acıma duygusu var. Vay budala vay, sen bunları okumadın mı da soruyorsun. Burada küçümseme anlamı var. Aferin, benim güzel kızım çok güzel bir iş çıkarmış. Burada beğenme anlamı var. Kızının çıkardığı işi beğenmiştir sözü söyleyen kişi. Oh dedi. Oh, miskamber gibi kokuyor mübarek. Sevinme, mutluluk anlamı var. Yazık. Verilen bütün emekler boşa gitmiş. Beğenmeme anlamı var. Aman, hep o kara kaplı kitap. Başka okuyacak bir şey mi yok? Bıkkınlık, usanç anlamı var. Aa, bugün ben mektup, yaz mektup yazacaktım. Unuttum gitti. Hatırlama anlamı var. Of of, bizim bu derdimizi Lokman Hekim gelse çözemez. Karamsarlık anlamı katmış ünlem sözleri. Ah, keşke öyle olsaydı da bu dertler bitseydi. Burada istek, arzu anlamı var. Ya biz köyde başka bir şey mi yapmaktayız? Kızgınlık, sitem anlamı var. Eyvah, ne yapsak, nereye gitsek? Korku, heyecan. Evet arkadaşım, konumuz burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam altıncı sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin.